Evet arkadaşlar, Part üçe hoş geldiniz. Maalesef yarıda kesmek zorunda kaldım. Yağını değiştirdik bu arada motorumuzun. Ee, motorumuzda birazcık yağ azalma olmuş. Bir de e, tortular var. Sanırım sıkıştırmadan dolayı, birazcık da e, şey yapmasından dolayı böyle tortular var, parçalar vardı. Gerçi pek anlaşılmıyor şu an ama ee, dediğim gibi yağ biraz eksilmiş. yedi yüz ellinin altına düşmüştü. Şimdi ilk marşta çalıştıralım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şu an motor yağı çekiyor. Yeni yağ koyduk. Gayet güzel çalışıyor motor. Şu an gayet güzel. Sessizleşti motor vallahi. Çok iyi oldu. Teker yere değdiği için maalesef, ama gayet güzel oldu. Hiçbir sıkıntı yok. Motor sessizleşti. Şimdilik bu kadar yeter. Motorumuzun yağ değişimi tamamlandı.